Merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Akbük Çamtepe mevkinde konum, manzara, prestij hepsi bu evde var. Sadece izleyin ve hayalini kurun. dört artı bir, beş yüz metrekare arsa üstünde, akıllı sistem, yerden ısıtmalı, full eşyalı A'dan Z'ye bütün beyaz eşyaları, bütün mobilyaları hepsi mevcut. Geniş bir yüzme havuzu ve mükemmel bir villa. Şimdi neredeyiz? Akbük'te Çamtepe mevkindeyiz. Şöyle baktığınız zaman drone, dronları zaten <laughs> çekeceğiz, onları göstereceğim. Önümüz L şeklinde kapanmaz bir deniz manzarasına hakim. Neden? Çünkü buralara inşaat gelmeyecek, yeşil alan vasfında. Şimdi önümüzdeki müştemilat toprağımız, buradan çıkan harfiyat, bunlar yarın bir gün alınacak. Manzaranız net bir şekilde olacak. Öyle dağda bayırda değiliz. Toprağı görüyorsunuz ama buranın yolları gayet düzgün. Herhangi bir sıkıntısı bulunmamakta. Şimdi yaya giriş kapımız burası. Otopark alanlarımız. Evinizin önüne aracınızı bırakacaksınız. Ama tabii ileride istenilirse bir tarafı yıkacağım diyeceğim ama baktım yıkılacak bir yer yok. Neyse devam edelim tekrardan. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi kaymaz seramik ile yapılmış. Havuzumuz takribi kırk metrekare tekabül etmekte. Hemen toprağın arkasında bir şemsiyemiz, dört tane şezlongumuz da mevcut. Baktığınız zaman da L şeklinde çepeçevre bir bahçe peyzaj alanlarımız var. Çimlerimiz daha yeni budandı. Otomatik sulama sistemi var ve dediğim gibi her şey elinizin ayağınızın altında evde. Eksik olan sadece sizsiniz. Bu villa lüks bir villa değil. Sadece sizler için lüks bir yaşam biçimi olacak. Manzara muazzam. Yer çok güzel. Fiyatı emsal fiyatlarının inanın çok altında ve güzel de pazarlığı mevcut. Mal sahibi der. Bana ne teklif olursa iletin. Bir takas olursa da mal sahibine sunarız. Şimdi dış cephesi ısı ve ses yalıtımlı, elektrikli pancurları mevcut, sineklikleri var. Hiçbir sıkıntısı yok evin. Gel bakalım toprak. Gayet geniş bir veranda alanımız mevcut. altı kişilik burada bir rattan masa takımımız. Şurada bir şemsiyemiz mevcut. Salıncağımız, özür dilerim. Sol tarafa baktığınız zaman evin hidroforu da var. Kamera sistemlerimiz hali hazır bir şekilde takılmış. Palmiye ağacımız dikilmiş. Kartopu bitkilerimiz dikilmiş. Duvarlarımız taş işçiliği. Üst tarafına baktığınız zaman da C N C korkuluklarımız da mevcut. Sağ tarafta size bu bölgede birçok yer tanıttık. Daireler, villalar, önümüz Cankon. Hemen az ilerimizde Özçelik sitesi var. Onu da her zaman ibare edin. Çünkü bu bölgeye geldiğiniz zaman marketi soruyorsunuz. Market sitenin içerisinde. Yaz kış açık zaten sanal marketlerde evinize ikame etmekte. Gel bakalım devam edelim toprakçı. Arka tarafta da böyle kullanabileceğimiz bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Arsası beş yüz metrekare, otomatik sulama sistemleri var. Hali hazır bir şekilde oturan, <laughs> tatil yapan misafirlerimiz de mevcut. Bir de tekrardan rattan takımımız burada. Bunlar orijinal rattan. <laughs> Diğerleri plastik rattan. <laughs> Devam edelim, şöyle bir çepeçevre tarayalım. Tekrardan burada da ufak bir peyzaj kullanım alanımız mevcut. Çakıl taşları konumlandırılmış. Bu tarafa da böyle baktığınız zaman hemen Alttan ısıtmalı ısı pompasının tesisatı buraya konumlandırılmış. Ev gerçekten çok güzel. iki yüz brüt, aşağı yukarıda yüz yetmiş metrekare net kullanım alanı ve güzel bir kapanmaz deniz manzarasına burada hakim olacaksınız. Her gün bu manzaraya uyanıp akşamları bu manzaranın keyfi sefasını çıkartacaksınız. Sıcak vakitte havuzunuza girip serinleyeceksiniz. Yaz kış oturuma müsait bölgede yaz kış oturan misafirlerimiz var. Hatta ben de buraya yakın oturuyorum. <laughs> Değil mi? Toprakçım. Dedik dört artı bir. Ev kuzeybatı cepheli, buradan güneybatı cepheli ve çok geniş kullanım alanlarına sahip şahane bir villa. Hadi bakalım gel içeri geçelim. Kaloşumuzu giyip. Mükemmel detaylarla dolu evimizin içerisine geçişimizi yapıyoruz. Çelik kapımızı da kapatalım. Dediğim gibi alttan ısıtmalı, akıllı sistem, dört artı bir emekli odalı, full eşyalı, evde yok yok. Gayet geniş, güzel de bir galeri boşluğumuz var. Şimdi genel giriş kapımız burası. Sol tarafa baktığınız zaman bir küçük tuvalet kullanım alanımız mevcut. Merdiven altına doğru giden ama merdiven altında biz değiliz tabi. Orayı ardiye babında kullanabilirsiniz. Gömme rezervuarımız, sol tarafta Hilton banyo, lavabo takımımız mevcut. Evde kullanılan mobilyalar, doğramalar gerçekten kaliteli. Seramikleri güzel seçmişler. Şimdi bu alana geldik. Buraya bu olmuş ama daha şık bir dresuar alanı daha bence detaylı olacaktır. Şimdi mutfak alanımız, açık salon alanımız. Gel bakalım Toprak, emekli odamız. <laughs> Hemen buraya geçişimizi yapalım. Çift kişilik yatağımız. Hemen yanımızda iki tane gece lambası, küçük lambaderimiz. Üç kapaklı dolabımız burada mevcut. Burada bir kontür büfemiz var. Akabine baktığınız zaman da yukarıda bir klimamız mevcut. Tavan yüksekliğimiz, haş yüksekliğimiz gayet güzel. Spot aydınlatmalar ve led aydınlatmalar birbirini ahenk içerisinde tamamlamış. Elektrikli pancuk, sineklik artı storlarımız da var. Gayet şık, modern bir şekilde dizayn edilmiş. Her ince detaylar, her şey sizler için düşünülmüş burada. Ablalarımız, annelerimiz için kocaman bir açık mutfak alanı. L şeklinde böyle uzunlamasına galaksi sim tezgah diyorlar bunlara. Ferre marka bir elektrikli ocağımız. Ferre de epeydir kullanmıyorlardı. Baktığınız zaman da e, burada bir fırınımız, Samsung marka, bulaşık makinesi, Samsung marka, buzdolabımız da mevcut. Saklama alanlarımız, detayları fazlasıyla var. Şimdi şuraya baktığınız zaman bir raflık sistemi kullanılmış işte. Bardaktı, hediyelik <laughs> eşyadı, işte yağlıktı, çaydanlıktı bir şeyler buraya konumlandırabilirsiniz. Dediğim gibi tavanlar gayet güzel. Ev kullanım alanı gayet şık. altı kişilik bir yemek masası bakın buraya konumlandırılmış ve ne kadar şık olmuş ki boğmuyor. Ve hani e, kullanılan mobilyalar da ahşap rengi. Ahşap rengi her zaman iddialı bir renktir. Tutturursanız çok güzel olur. Buradaki malzemelere baktığınız zaman da ara bölmeler ahşap, buralarda antrasit renk tonları olarak olmuş. Şunlara da tutma kolları da yukarıdan gizli böyle. Hemen mutfak alanı. Hem küçük ev aletleri için priz detayları düşünmüş. Tezgah alanı şahane zaten. Rahat bir şekilde burada yemeğinizi yapabilirsiniz. Hani her şekilde değerlendirilebilir. Geldik mutfak alanından çıkıp salon alanına. L şeklinde bir sinema koltuk sistemimiz mevcut. Köşe koltuk gayet şık olmuş. Baktığınız zaman ortada bir sehpamız, güzel bir halımız, bir tane pufumuz.
Yaşam ünitesi hemen karşımızda, klima üstümüzde, alt kısımda güzel bir kontrbüfemiz var. Yan tarafa takılan detaylar, onlar da gayet şık olmuş. Buradan direkt havuza, sıcak mı olur? Cumburlop, toprak, biz yanıyoruz değil mi? <laughs> Hemen buradan havuz alanına açılabiliriz ki zaten burada da güzel bir deniz manzaranız mevcut. İkinci kattan daha net bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Yukarı doğru tavanlara baktığımız zaman hemen alarm sistemi de yapılmış. Allah korusun ama tabii her zaman önlem amaçlı. Tüllerimiz artı güneşliklerimiz çok güzel. Yani şu krem rengi mobilyalara ne kadar uyumlu olmuş. Gayet iddialı ve başarılı. Tüllerin hatta şu uçları da aynı renk tonları. Şu şeritlerine bakarsanız güzel detaylar bunlar. Bunları da gözden kaçırmayalım değil mi Toprak? Kaçırmamamız lazım. Çünkü buraya herkes çekti. Bir de bizim gözümüzden bakalım neler oluyormuş. Değil mi? Yukarı doğru seyrimize devam ediyoruz. Merdiven basamaklarımız gayet geniş tutulmuş. Bu kısımda ve orta kısımdaki galeri boşluğumuz, burası merdiven kovası ve oradaki galeri boşluğumuz da gayet iyi. Neden iyi? Kışın sıcağı, yazın da soğuğu rahat bir şekilde aşağı yukarı iletkenlik yapabilirsiniz. Sağ tarafa girelim. Sağ tarafa girdik. <laughs> Geniş bir banyo alanımız var. Raflar takılacak. Gördüğünüz gibi çamaşır makinemiz, gömme rezervuarımız. Artık burası örnek teşkil olsun, değil mi? Bunlar tabii düzenlenecek. Duvardan duvara bir duşakabinimiz gayet geniş. Niş yapılmış. Ankastre sistem. Baktığınız zaman duş sistemimiz. Alanımız da gayet güzel. Ee, bir çocuk odası büyüklüğünde kocaman tuvalet yapmışlar yani. Ses de güzel, yankı bir dikkat et. Girişten düşme. Güzel şöyle L şeklinde bir hol alanımız mevcut. Dediğim gibi galeri boşluğu da burası. Oraya mı girdin? O abi tuvaletten tuvalete giriyoruz. Gel buraya. <laughs> Üst katta bulunan ilk yatak odamıza geçişimizi yaptık. İki tane tek kişilik yatak. Hatta Alfa marka kullanmışlar. Gayet kaliteli marka. Komodinimiz, üç kapaklı ahşap renk tonları dolabımız. Yani storları mobilyalara göre seçmişler. Alt taraftaki storların rengi farklı, buradaki storların rengi farklı. Bunlara bakın, direkt uyumlu. Komodin de var, yüksek bir komodin. Her odamızda klimamız da mevcut. Burada bir de serinleme balkonumuz var. Hemen otur. Yoruldun değil mi? Gel bakalım. Bir serinleme balkonumuz. Ama kocaman. Sadece bu odaya. Burada bir camımız var. Oradan çocuğunuz varsa hop buraya kaçar, değil mi? Manzaranız muazzam güzellikte. Saplıada'ya kadar burada görüş mesafemiz var. Havamız biraz puslu. Drone <laughs> görüntülerini çekeceğiz. Şu gördüğünüz alan L şeklinde, buraya kesinlikle inşaat gelmeyecek. Burada biliyorsunuz size birçok daire ve villa tanıtımı yapıldı. Çoğu satıldı. Hakeza üst sitelerde, bu kesimlerde, yani bölge konum olarak iyi bir yerde. Aşağı yukarı denize iki kilometre gibi mesafedeyiz. Aracınızla rahat bir şekilde ikame edebilirsiniz. Dediğim gibi yani ben de hemen şurada oturuyorum. Oradan rahat bir şekilde inip çıkabiliyoruz yani. Elektrik su sıkıntı pek fazla bu bölgede yaşanmıyor. Ha, çok yoğun olduğu zaman hafif kesinti ama öyle yok. Tak diye bıçak gibi kesilmiyor. Hafif bir kesintisi oluyor zaten. E, sitelerde su tankları oluyor ki burada da su tankımız var. O da aşağı yukarı herhalde bir beş litredir. Yanında hidrofor da mevcut. Sağ tarafa baktık. Abimiz ne güzel tatil yapıyor. Biz de rahatsız etmeyelim onları. Gel bakalım.
Tekrardan üst kata geldik, içeri girdik. Hemen sağ taraftaki ikinci yatak odamıza geçişimizi yapalım. Tek kişilik burada bir yatağımız. Tek kişilik yatağa da kocaman bir dolap koymuşlar. Baksana, beş kapaklı. Bir tane makyaj masası, üstünde aynası eksik. Daha güzel olur. Buraya çift kişilik bir yatak daha şık olur. Ama gayet uyumlu olmuş. Ben zaten şu tüllerle storelara hasta oldum ya. Vallahi hepsine göre güzel seçmişler. <laughs> Değil mi? Her şey mükemmel. Hiçbir eksik yok. Sadece eksik olan nedir? Sizsiniz. Güzel terledin. Ben de terliyorum. Hı? Toprak. Buraya buraya girdik. Gel bakalım. Son yatak odası, ebeveyn, banyo, tuvaletli olay zaten burada mükemmel. Şimdi önce geldik yeni tuvalete. <laughs> Duvardan duvara bir duşakabinimiz, hemen nişimiz. Banyo lavabo alanlarımızda gördüğünüz gibi hepsi ankastre olarak yapılmış. Vitra marka gömme rezervuar var. Lavabo takımımız hemen altında güneş enerjisi için tesisatımız yapılmış. Havluları, başka şeyleri koyabileceğiniz bir dolap alanımızı burada verecek ve yerden ısıtmalı akıllı sistem dört artı bir full eşyalı. Mükemmel bir yatak odası. Çift kişilik yatak. Çok güzel bir yatak başlığı seçmişler. Yastığı, yorganı gayet gerçekten güzel. Bir tane puf. Hani bazı böyle büyük odalarda söylüyoruz. Ortaya bir sehpa, bir tane berjer. Mükemmel. Dolap altı kapaklı, ortası aynalı. Yani evde kullanılan mobilyaları kim seçmişse gerçekten güzel seçmiş. Her bir odaya çok güzel uydurmuş hepsini. Tülü, perdesi, mobilyası muazzam güzellikte. Oda alanları gayet geniş. Baktığınız zaman da şurada hemen bir makyaj masası. İki tane komodinimiz, yanında iki tane gece lambamız da mevcut. Ev şahane. Bu odamızın <laughs> balkonu yok ama mükemmel bir deniz manzarası var. Değil mi Toprak? Ev güzel. beş yüz metrekare arsa üstünde. dört artı bir akıllı sistem. Çok geniş kullanım alanına sahip. Ön tarafına kesinlikle inşaat gelmeyecek. Çok güzel pazarlığı var. Umarım evi biz de size bu güzel havamızda Eylül ayında iyi bir şekilde lanse edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Toprak gözümün içine bak, hadi bitir abi bitir diye. <laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere, hoşça kalın.